Alive, neden ağlıyorsun? Sen daha yemek yemiştin. Ağlama bebek Alive.
Merhaba Niloya, Alive bebek neden ağlıyor?
Bilmiyorum Alisa. Karnını da doyurdum ama sürekli ağlıyor.
Gel bakalım Alive, bir bakalım neyin var? Ee, ee, e? Ağlama baby Alive. Ver bakalım biberonu Niloya. Bir bakalım bu biberona. Aa, biraz fazla kirlenmiş sanki. Çok pis. Niloya sen bunu hiç yıkamadın mı?
Yo, biberonu neden yıkamam gerekiyordu ki?
Niloya bak, bu biberon çok kirli ve içinde çok fazla mikropla bakteri var. Alive'ın karnının ağrımaması için biberonu her seferinde yıkaman lazım. Niloya, Alive temiz olmayan bir biberondan yemek yediği için bence şu anda karnı ağrıyor.
Aa, anladım. O zaman ben hemen gidip biberonu yıkayayım.
Niloya bir saniye, ilk başta Alive'ı sakinleştirelim. Gel buraya hadi.
Peki biz Alive'a nasıl yardımcı olabiliriz?
Niloya bence sen Alive için eczacı kutusunu getirebilirsin.
Alisa, işte getirdim. Bakalım içinde neler var. Bir bakayım neler var. Alisa, bu bizim işimize yarayabilir mi?
Hayır Niloya, bunun adı stetoskop bu. Hastalandığın zaman göğsünü dinlemen için.
Hmm, başka bir şeyler bakalım o zaman. Peki bu işimize yarar mı?
Niloya bu tansiyon ölçme aleti. Tansiyon çıkarsa ya da düşerse sen bunu böyle koluna takıyorsun ve tansiyonunu ölçüyorsun.
Hmm, anladım. O zaman başka bir şeyler bakayım. Aa, bu şurup olabilir mi acaba?
Üstünü bir okuyayım bakalım. Hmm, hayır, bu öksürük şurubuymuş. Elay bebeğin karnı ağrıyor.
Alisa, o zaman eczacı dolabımızda hiçbir şey yok demek ki Elay bebek için.
O zaman Niloya biz mutfağa gidip Elay bebek için rezene çayı hazırlayalım. Niloya hadi ilk başta çay suyu koyalım beraber.
Hemen koyalım o zaman. Çayımızı da fincana koyalım.
Aferin Niloya, çayı çok güzel hazırlamışsın ama Elay fincandan içemez. Biberon lazım.
Ama bütün biberonlar çok kirli.
Elay seni buraya oturtalım ve biberonlarını yıkayalım.
Ay karnım, karnım.
Niloya biberonlardaki mikropların ölmesi için bu şekilde kaynatmamız lazım.
Aa, anladım. Bundan sonra hep böyle yapacağım.
Biberonlarımız yıkandı. Kontrol edelim, temizler mi? Evet, şimdi biberonumuz tertemiz. Çayımızı biberona koyalım. Hadi Alive, iç bakalım çayını ve karnın ağrımasın. Aferin Alive. Niloya, sen şimdi Alive mamamı hazırlayabilir misin?
Tabii hazırlayıp temiz biberonuna koyacağım.
Hadi gel Alive, biz de senin karnına sıcak bez koyalım. Bu çarşafı ısıtıp Alive'ın karnına koyacağız. Ondan sonra ağrısı azalacak. Evet, çarşafımız hazır. Seni yatıralım Alive. Evet, bunu da karnına koyalım. Biraz sonra karnının ağrısı geçecek Alive bebek. Evet, gördün mü? Geçmeye başladı bile Alive bebek.
Biberonu alayım. Mamasını koyalım içine. Suyunu da kattık mı tamamdır. Mama hazır. Alive'ı götüreyim. Alisa, ben de mamasını hazırladım.
Aferin Niloya. Nasılsın Alive bebek? Geçti mi karnının ağrısı?
Evet, geçti. Alive, hadi dışarı çıkalım o zaman. Çıkalım, çıkalım.
Evet, iyi fikir. Gidin biraz dolaşın. Bezini de unutmayın.
Evet, unutmuştum. <laughs> Evet, hadi gidiyoruz.
Sen de biberonlarını her kullanımdan sonra yıkıyorsun değil mi? Unutma sakın. Görüşürüz.